Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşlerle buluştuk. Oğlum yavaştan dökeceğim. Berke ile Taha. Hisar'a geldik. Hisar'da Lilo Legends Cafe diye bir yer var. Güneş vuruyor, şöyle göstereyim. Böyle bir yere bakıyor. Manzara olarak. Kahve içiyoruz burada. Birazdan çıkar şöyle bir gezeriz burayı.
Ya.
Bu ne baba?
Kahve spor. Lokma.
Berke yine karnına çalışıyor.
Sen ne aldın kahve?
Spor çıkışı filtre kahve.
Filtre kahve baba.
Sen ne aldın? Sen filtre kahve.
Vazgeçilmez.
Ben Americano aldım. Americano'dan devam. Burası neresi baba? Küçük Su Çayırı.
Burası Küçük Su Mesire alanı.
Açtın mı?
Açtım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Buralar çamur ama şu an. Biraz sıkıntı burada yürümek ama yürüyoruz.
Gelirken beyaz ayakkabı giymeyin arkadaşlar.
Ben hep beyaz ayakkabı giyiyorum.
Kahverengi spor. Sözleri boşuna boşuna.
Dinle çek. Şey gibi oldu. Testo Taylan videosu gibi oldu. <laughs> Hiç konuşma yok. Mal mal yürüyorlar.
Ne?
Temiz bir yer yok mu? Oradan yürüyelim. Gel gelmeyin buraya.
Gelme. Kışın buraya gelmeyin arkadaş.
Yazın güzel oluyor. Yazın buralarda ben de masa kurup masa kurup oturuyorum ben de burada.
Gelin top oynayın, etkinlik yapın.
Mangal yapmak yasak.
E oğlum çeşmeyi yaptırmışsın, musluk yok.
Baba bu şimdi harbi tarihi mi?
Yok be, öylesini dikmişler be.
Dümen, dümenden mi? Yok.
Millet içmesin diye musluk koymamış.
Taha'nın Bosna'daki dedesi yaptırmış. Baba gösteririm. Otopark önemli. Bir de şurada otopark var.
Arabayı nereye çekiyorsun gelince?
Arabayı otopark olmayan yer, bedava olan yere çekiyorum.
Hep o detayı veriyorsun her videoda abi.
Öyle abi, arabaya ben çok mecbur kalmadıkça koymam otoparka. Burayı, burayı çekeyim mi?
Çekin.
Burayı da.
Şurada da biraz çek.
Abi yaşa.
Çakma.
Küçük su kasrını göstereyim. Su kasrına giriş paralı.
Camlar var ya, bütün manzarayı kapat.
Şurası küçük su kasrı zaten. İşte orada önünde fotoğraf falan çekiyorlar. Buradan da görüntüsünü alayım.
Bir de çay mı ısmarlasın?
Belki çay mı ısmarlıyorsun bize be?
Çay ısmarlarız ya.
Nerede ısmarlayacaksın? Burada mı?
Şuradan alıyorum. Burada.
Kafamız gözümüz dondu ama içeride yer yok. Ben buraya bir kere gelmiştim. Çağla'yla. Pizza yemiştik. Çok ufak ama. Doyurmuyor. Oraya, oraya girme hiç. Bak şurada yeri var. Ama orası, orası da dolu. Tamam, öbür tarafa mı gidelim?
Bence oturalım oraya, minden yer güzeldi.
Siz, siz seçin de yani çok kalabalık.
Oğlum full çekiyor lan. Hadi gidelim Sabancı.
Lan kafam gözüm dondu lan harbiden.
Kulağımı hissetmiyor.
Buradan gene yürüyeceğiz şimdi. Nereye geldik şimdi? Sabancı Öğretmen Evi mi burası?
Aynen öyle.
Buranın kafesi var burada. Şu tarafta restorantı var.
Fiyatlara bak kanka.
İçerisi bayağı kalabalık. Buranın manzarası diğerinden daha iyi ama. Şimdi, şimdi göstereceğim.
Vallahi
Burada oturma yerleri var ama dışarısı çok soğuk şu an. Bak burası daha iyi. Burada oturma yerleri var. Şu an boş. Millet içeride oturuyor. E, İçerisi dolu ama.
Burası öğretmen evi. Tamam.
Ha, burası da Sabancı Öğretmen Evi. Şurada restoran var. İçeride. Şurada kedi var.
<laughs>
Kaşın. Üstüme de dalga gelmesin. Sağlam vuruyor. Berke şimdi bize çay aldı. Çay ısmarlayacak. Allah razı olsun. Kesene bereket.
Afiyet olsun kardeşim.
Allah razı olsun. Nerede oturacak? Kafamız dondu burada.
Mübarek değil.
Lan kesin hasta olacağız ya. Buraya çökelim o zaman.
Buraya evet.
Evet, öğretmenler evinden çıktık. Öğretmenler evi şu yolda kalıyor. Buradan doğru yürüdük. Burada Hisar Kalesi var. Bu da habire fotoğraf çekip duruyor.
Oğlum bunların içinde kamera var biliyorsun değil mi? Yaklaşınca böyle şey çekiyor seni.
Tesla'da mı?
Ha, ben şimdi çekildim kesin içinde. <laughs> Sensör var kanka, yaklaşınca videoya kaydediyor hemen.
Allah Allah, bilmiyordum. Allah, doğrudur.
Bak şurada kamera hemen aktif.
Ha, olabilir, evet. Şimdi burada kapatalım o zaman videoyu. Zaten gideceğiz şimdi.
Aa, martı geliyor.
Bu kaleye şu an çıkılabiliyor. Eskiden çıkılamıyordu değil mi?
Aynen.
Orayı açtılar. Müze yapmışlar içeriye.
Restore ettiler.
Aynen. Burası da böyle.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ek- Ekrem İmamoğlu çok güzel restore etti orayı.
Ha. İmamoğlu, İmamoğlu'ndan bir sponsorluk gelir mi?
Harikaydı.
İ B B'den.
Gelir inşallah.
Kapatak videoyu o zaman. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. O kadar çekiyoruz. Her videoda söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Güneş batarken time lapse yaparsın. Su.
Burada müze mi var şu an?
Evet.
İçeride. Buraya giriş paralı.
Buradan kaleye girebiliyorsunuz.
Şuraya giriş bedava. Şuraya çıkalım gel bir.
Bak.
Evet, yaya geçti kardeşim, neye koşuyorsun?
Oynayalım ya.
Güneş de tam buraya vuruyor şu an. Buradaki şey taşlar da bayağı sağlam ha.
Orası benim gizli malikane.
Şuradan bak zoom attı kanka.